Da direkt izin vermedi. Şans yanında değildi. Real Madrid yaptığı baskıyla Barcelona'yı boğuyordu. iki dakika sonra bu kez Mesut karşı karşıya kaldı. Valdes'i geçemedi. Yine ilk yarının bitimine çok kısa bir süre kala Barcelona korner kullandı. Ceza sahasında topla buluşan Pique nefis bir topuk pasıyla Messi'nin önüne bıraktı. Messi sağ ayağıyla topu Casillas'ın üstünden aşırttı ve iki bir oldu. Messi'nin bir adım arkasında dizlerinin üstüne çöken Cristiano her zaman daha iyi olanın kendisi olduğunu düşünüyordu. Bu düşüncesinin hiçbir zaman değiştiğini sanmıyorum. Ama o an aklından şunu geçirmiş olabilir. Galiba bu çocuk dedikleri kadar vardı. İkinci yarıda maç iyice kızıştı. Bir Cristiano bir Messi zorluyordu. Bir Barcelona tehlikesini bir Madrid tehlikesi izliyordu. Real seksen ikide bir korner daha kullandı ve nihayet eşitliği Benzema ile buldu. Fakat seksen sekizde bu sinir bozucu herif yine sahne alacaktı. Sağdan gelen ortaya sol ayak içiyle öyle düzgün, öyle yumuşak dokundu ki yine olmamıştı işte. Çıldırmamak elde değildi. Barcelona iyi oynarken zaten kazanıyordu. Real Madrid'in direnç gösterdiği, hatta daha iyi oynadığı maçlarda işte onları da Messi alıyordu. İnanılır gibi değil. Kaybetmekten nefret eden biri için Messi'ye karşı oynamak çok zordu. Maç sonunda çıkan kavgaya kimse şaşırmamıştı herhalde. Çünkü kazanmak için elinden geleni, hatta daha fazlasını yapan birileri için, hele de kazanmakla kafayı yemiş iki Portekizli için çıldırmamak elde değildi.